Merhaba arkadaşlar, geometri derslerimize dik üçgen Öklit teoremleriyle devam ediyoruz. Şimdi bakalım Öklit teoremi neymiş? Öklit teoreminin olabilmesi için burada gördüğünüz üzere dik üçgen var. O dik açının içinden de bir tane daha diklik indirilmiş. Yani iki tane dik açımız olması gerekiyor. Peki buradaki özelliklerimiz ne? Birincisi şu, en çok kullanılan arkadaşlar. Buradan ben bir dik indirdim. M ve N parçalarına böldüm burayı. Bu M ve N'nin çarpımı işte bu dik uzunluğuna karesine eşitmiş. M çarpı N eşittir K kare diyoruz arkadaşlar. En çok kullanılanı budur. Peki diğer özelliklerimiz neymiş? C kare eşittir M çarpı A. Bu ne demek? Şuranın karesi eşittir. Bak buna yakın olan parça ne? M. M çarpı B. Buranın tamamı A. Bak yakın olan parçayla tamamının çarpımı. Aynı şekilde diğer için de bu kural var. B karede bu sefer N çarpı tamamı. Yani bu iki özellik birbirinin aynısıymış gibi. Tamam. Karesi eşittir N çarpı A. C'nin karesi eşittir M çarpı A. Yani tamamıdır diyoruz. Bir özelliğimiz daha var. O da şu. O da aslında üçgenin alanından geliyor. Üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2'dir değil mi? Yani şurada buranın tabanı A ise yüksekliği de K'dır. Yani A çarpı K eşittir. Ne diyoruz? Bunlar da diğer yükseklikler olduğu için alanı biz dik üçgende dik kenarları çarpıp 2'ye bölerek de bulabiliriz. Yani B çarpı C'ye eşit. Aslında bölü 2, alanda bölü 2 var. Bunlar birbirini götürüyor. O nedenle A çarpı K eşittir B çarpı C diye bir özelliğimiz daha var. Bu da zaman zaman işimize yarayabilir. Evet, Öklit teoremi buydu. Artık bununla ilgili sorular çözebiliriz. Başlayalım ilk sorumuzdan. Yine bize bakıyoruz, ABC üçgeni verilmiş. Bak dik açının içinden tekrar bir dik çizilmiş. Demek ki böyle bir şey görünce hemen Öklit diyoruz. Neymiş? Öklit'in kuralı neydi arkadaşlar? Birkaç kuralı birden var. Biz hangisini kullanacağız? Burada şunu kullanacağız. Şuradaki şöyle düşün. X'in karesi neye eşitti? 4 çarpı tamamına eşitti. Hatırlayalım. İkinci özelliğimiz. Yani şuradaki özelliğimizi kullanıyor gibi düşünün. X kare eşittir 4 çarpı tamamı. Yani 4 artı 5. Yani x kare eşittir 4 çarpı 9 eder. O da 36 eder. O zaman x eşittir 6 olur. Bu kadar. Veya şöyle de yapabilirdik bu soruyu. Bu da diğer yolu olsun. Şimdi hatırlayın, burada dik çizildi. Şu ikisinin çarpımı bunun karesi değil mi? Yani 4 çarpı 5 bunun karesine eşit.
Eşittir BD'nin karesine eşittir. O zaman BD neye eşittir arkadaşlar? Karesi 20 ise kendisi de kök 20 olur değil mi? Yani burayı ben kök 20 olarak bulurum. Sonra Pisagor'dan gelip x'i de bulabilirim. Yani x kare eşittir. Pisagor'dan şunların kareleri toplamı. 4'ün karesi artı kök 20'nin karesi şeklinde de bulabilirdim. Bu da 16 artı kök 20'nin karesi sadece 20'dir. Bu da ne eder? 36 x eşittir. Şöyle 6 olarak da bulmuş olabilirdik arkadaşlar. Şöyle çizelim. Evet, yani Öklit'in iki farklı kuralından bu soruyu çözebiliyoruz. Geçelim diğer sorularımıza. Evet, bakalım sorumuza. Şimdi burada iç içe bir sürü dik üçgenimiz var. Ve x'i istiyor bizden. Direkt x'i bulabiliyor muyum? Bulamam. Neden? Şuradaki dik üçgene bakacak olursam, şu da dik üçgendir tabii ki. Burada hepsi dik. 8 ve x var. Şurayı bilmediğim için x'i bulamam. O zaman diğer taraflardan başlayacağım. Nereden? Şuradan. Dikkat ediyorum, bak dik gelmiş, tekrar dik var. İki tane dik iç içe. O zaman neyi hatırlıyorum? Şu ikisinin çarpımı buranın karesine. AE'nin karesine. AE'nin karesi eşittir 2 çarpı 8'de. O da ne eder? 16. 16'nın yani AE neye eşit olur o zaman? Karesi 16 ise kendisi de 4'e eşit olur. Tamam. İkisini çarptık 16, kökünü aldık. Daha pratik olması için böyle de yapabilirsiniz. İkisini çarp, karesi buna eşit olduğu için tersi kökünü al. 2 8'in 16, o zaman kökü 4'tür dedik. Ne oldu şimdi? Bak burayı biliyorum. Şimdi şurayı kapattım. Şu üçgene bakıyorum. Neden bunu yaptım? Bak burada da dik var. Burada da gelmiş bir daha dik çizmiş. Aynı az önce kullandığım özelliği bir daha kullanabilirim. 4 ile x'i çarpınca 8'in karesi etmesi gerekiyormuş. O zaman yazıyorum hemen buraya. 4 çarpı x eşittir 8'in karesi. Yani 4x eşittir 64 etti. O zaman her iki tarafı ben 4'e bölecek olursam x eşittir kaçtır? 16 eder arkadaşlar. O zaman x'imizi de böylelikle bulmuş olduk. 16 eder. Teyit ediyorum. 16 ile 4'ü çarparsam 64. 64'ün kökü 8. Evet. İşte bu kadar. Tamam. Şimdi geldik diğer sorumuza. Değişik bir soru. Şimdi burada Öklit var mı? Bak direkt Öklit var diyemezsiniz. Öklit için bak bu dik. Şunun da dik olması gerekir. Öyle olsaydı Öklit vardır derdik arkadaşlar.
Ama ben şunu biliyorum diğer bir özellikten. Eğer şöyle bir üçlü görürsek, ipucunu da verdim. Ne oluyordu? Muhteşem üçlü oluyordu. Yani biz şurayı 90 olduğunu bilebiliyorduk. Yani bunu 90 olduğunu muhteşem üçlüden yararlanarak bulduk. Şimdi Öklit oldu mu? Oldu değil mi burada? Bakın bura 90. Burası da 90. Artık Öklit'i uygulayabilirim. Hangi kuralını uygulayayım? Yani şu ikisinin çarpımı şunun karesidir. İşime yarar mı? Uzun yoldan yarar. Burayı bulursun, buraları bulursun. Oradan buraya gidersin. Ama gerek yok. Ben Öklit'in şu özelliğini biliyordum. Şuranın karesi bura çarpı tamamı idi. Yani x kare eşittir 4 kök 3 çarpı tamamı. Tamamı kaç arkadaşlar? 4 kök 3 ile 1 kök 3'ü değil mi? Bu 1 kök 3'ü toplarsam 5 kök 3 eder arkadaşlar. Ne oldu? X kare eşittir. Bu ikisini çarparken neydi köklü sayılar? Bunları birbiriyle çarpıyorum. 4 ile 5'i çarptım 20 çarpı kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3 olur. Kök dışına 3 olarak çıkar. 3 oldu. Yani 60 etti arkadaşlar. Peki x karemiz neymiş? 60'mış. O zaman x'imiz kaçtır? Kök 60. Tabii ki bu kök 60 kök dışına bir kısmı çıkıyor. Nasıl çıkar? Bir parçalıyorum. 6 çarpı 10 desem 6 da 10 da çıkmaz. Başka ne olabilir? 15 çarpı 4 olabilir değil mi? 4 dışarıya ne olarak çıkıyor? 2 olarak 15 de içeride kalıyor. Demek ki x'imiz 2 kök 15 olacakmış arkadaşlar. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere, konumuza devam edeceğiz.